Günün ilk kahvesi, akşam kahvesi değil. Temizliğimi yaptım. Şöyle bir kahvemi içeyim. Fazla da taşıttık kahveyi. Evleri adam akıllı bir sildim, süpürdüm. Yoktum ya, hastanedeydim. Kaç gündür evler silinmedi. Şöyle <laughs> geri geri geliyorum. Pırıl pırıl oldu her taraf. Şimdi dinlenebilirim evimde. Kahvemi rahatla içebilirim, huzurla. Tabii bu kadar huzur, daha fazlası yok. Huzurumuz annem çıktığı zaman olacak hastaneden. O da Allah'ın izniyle çıkacak. Balkonum bir batmış, bir batmış. Buralar kuş pisliği içinde. Ne batırmışlar ben yokken. Çamaşır suları, yüzey temizleyici ne varsa hepsini kullandım. Mis gibi koksun dedim. Evimi de ışıl ışıl yaptım. Oh, şimdi dinleneceğim. Bir kahve içelim. Hani cennetime gideceğim, cennetime gideceğim. Buralardan diyorum ya. Hastaneden sonra burası da gözüme iyi gelmeye başladı hastane. Allah kimseyi düşürmesin, eksik de etmesin yani. O kadar diyeyim. Hani bir dert öteki derdi kapatıyor ya, aynen öyle oluyor. Şu an tek stresimiz, tek sıkıntımız anneciğim. Bunu hastaneden çıkartmak, iyileştirmek. Ondan sonra gelsin öteki dertler <laughs> diyelim. Şimdi gündemimizde o. Öteki dertleri bertaraf ettik. Evimi ve hiçbir şeyi düşünmüyorum artık. Temizlik bitti. Yarın da yemeğimi yaparım. Allah kısmet ederse. Bakalım. Öbür gün mü artık? Nasıl olur annemin yanına bilmiyorum. Bakacağız. Sırayla gidip geliyoruz kardeşlerimle.
Evimi özlemişim yani, sizin anlayacağınız evimi özlemişim. Geldiğimden beri daha fırsatım olmadı yalnız, temizliği yeni yaptım. Yeni bitirdim daha. Temizliği yaptım. Kahvemi de yaptım. Çıktım şöyle sizlerle bir kahve içelim. Bu ara videolarda yapamıyorum fazla. Yorumları da yeni cevapladım. Allah razı olsun, bir sürü yorum atmışsınız. Hastanede hiç bakamadım. Yeni yorumlarınızı cevapladım. Videoları da işte elimden geldiğince yapmaya bakıyorum ama bu kadar oluyor. Daha fazlası olmuyor. Tam sevdiğim saatler. Gökyüzü mavi, çimenlerimiz yeşil. Oh Allah. Konuşmak bile insan canı istemiyor bazen. İşte o anlarda. Her zaman konuşan ben. Şu an konuşurken kafa başka yerde olduğu için <laughs> konuşmaya konsantre olamıyorum. Ama evde kadın olmadı mı hiç hayır yok yani. Ne kadar kollarsalar kollasınlar. Kadın demek ne bileyim evde cennet demek. Evi cennet yapmak demek. Evi yaşanır hale getirir demek. Mis gibi yemek kokuları, temizlik kokusu. Kadın oldum hepsi oluyor.
Tablo gibi bakar mısınız güzelliğe? Bulutların rengine. Bugün temizlik, yarın yemek. Yemeğe yetiştiremedim. Hiç belli olmuyor. Belki de yarın gideriz. Bilmiyorum artık annemin yanına nasıl olacak, nasıl gidecek duruma göre. Her şey belli olmuyor yani. Allah herkese dermanı olan hastalık versin. Annemin de dermanını bulduk, tedavisi oluyor. Allah'ın izniyle tedavisi ne olacak? Bu aşılardan bence pıhtı atıyor herkesin bir yerlerine. Annemin de büyük bir ihtimal aşılardan atacak akciğerine pıhtı. Kaç kişinin hep pıhtı atmış. Yani Canan Karatay boşuna demiyor. Doğru söyledi kadın ama o zaman kimse inanmadı. Herkes vurdurdu aşıları. Şimdi herkes korkuyla yaşıyor. Gencecik insanlarda oluyor hep. Damarlarda pıhtı atması. Allah herkesi korusun. Ne diyelim. Artık vurulduk aşılar. Ben burada kapatıyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Temizlik yaparsanız da kolay gelsin diyorum. Allah'ım kalbinizden, gönlünüzden ne geçerse kabul etsin. Benim de şu an kalbimden geçen anneciğim iyileşsin. Tek isteğim o. Şifa bulsun. Tüm hastalara şifa. Anneciğime de şifa versin. Taburcu olsun. İyileşsin yani. Başka bir şey istemiyorum. Gerisi yalan, gerisi her türlü olur. En başı sağlık.